Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kartım var. Ee, bunları açacağım. Bakalım neler çıkacak. Hemen hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. İnşallah Maradona çıkar. Bakalım, açıyorum. Ne çıktı? Gnabry yapmaz. Maradona çıkar inşallah. Maradona, Hakimi, Maradona. Maradona istiyorum ben. Weghorst. Maradona istiyorum. Maradona çıksın. Maradona, Di Maria. Maradona lütfen. Lütfen Maradona. Valencia. Yapmazsın abi. Maradona bak. Maradona. Tamam, güzel gidiyoruz. Gerçekten güzel gidiyoruz. Maradona almaya tamam. Maradona gerçekten. Maradona, Maradona, Maradona bak gerçekten. Bak yapmazsın kartlar. O kadar para verdik kartlara. Maradona, tamam mı? Maradona. Benim istediğim tek Maradona. Hadi bakalım Maradona çıksın inşallah. İnşallah Maradona çıkar. İnşallah. Seferovic. Tamam, iyi gidiyoruz bak gerçekten. Ya Petro çıkmaz Allah aşkına ya. Bak o kadar para verdik. O kadar para verdik. Bir zahmet Maradona çıksın. Tamam, Maradona. Bak lütfen, benim tek istediğim Maradona. Seviyorum çünkü. Çok iyi oynuyor adam. Adam gerçekten yeteneği var. Keşke ölmesi, keşke. Keşke ölmesi. Hemen yaklaş. İnşallah Maradona çıkar. İnşallah. Bak inşallah Maradona çıkar. Lukaku. Maradona lütfen bak, ben Maradona, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo çıktı. Maradona bak lütfen, Maradona istiyorum. Maradona. Seviyorum Maradona. Casemiro tamam. Seferovic yapmazsın. İki tane çıkmazsa var. Şu o Starling. Starling. Cengiz Ünder. Yapma artık Maradona, Harry Kane. Yapmazsın Maradona. Tanımıyorum ya. Ya lütfen Maradona ya. Lütfen. Bak lütfen. Maradona. Ya Mata da çıkmaz ya. Of. Bundan Maradona çıkartma. Allah aşkına bundan Maradona çıkartma. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Açıyorum. Ya, ya Cengiz Ünder'se lütfen değiştirelim, Maradona olsun. Gerçekten. Maradona olsun. Maradona. Açıyorum. Açtım. Maradona. Maradona. Arkadaşlar Maradona çıktı. Maradona. Maradona demek. Yuh, Maradona'yı çıkarttık. doksan dokuz yetenek. Maradona. dokuz, doksan milli maçta otuz dört gol. Maradona. Yapmazsın Maradona ne demek? Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.